Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizleri ciddi ciddi ikinci destemle tanıştırmak istiyorum. Bu desteği bu sezon kastım ve pazartesi gününden beri oynuyorum. Hatta iki gün önce de bu desteğiyle oynadığım bir video yapmıştım aslında. Ancak şu an gerçekten ciddi bir şekilde çok sevdim desteği. Oynaması çok zevkli. Hızlı bir şekilde toplayıcı çevirebiliyorsunuz. Sağlı sollu saldırabiliyorsunuz. Aynı zamanda maxladım. Evrimlerim de var. Bu desteği gerçekten küreselde oynamayı düşünüyorum. Ki küreselde de tercih edilen bir deste bu aslında. Oldukça hoşuma gittiğini söylemeliyim. Maçlara geçelim. Ve asil şampiyona kadar da zaten bu desteğiyle çıktım. Hani küresel oyuncularını falan da yendim. Hani gerçekten umut olduğunu gösteriyor bu kendi açımdan. Bu desteği oynamayı düşünüyorum. Ya özellikle böyle kraliçeyle mesela işte üç kart döngüsüne giriyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde toplayıcı falan çevirebiliyorsunuz. Gerçekten çok zevkli. Barbarları ayıralım. Kraliçeyi düşündüm ama öbür tarafa atar. Yani bariz bir gerçek. Orada barbarlara güveneceğim. Bir toplayıcı dikeceğim ben. Bu destede tabii ne kadar toplayıcı da olsa e, kule fedası yapamazsınız. Biraz hasar alabilirsiniz ama öyle kule fedası bu destede öyle kolay kolay olmaz. Alev topu da varmış zaten. Alev topunun olması bizim için e, birazcık kötü olmuş olabilir. Şöyle yapalım. Evet, oradaki duvar yıkıcılara şu an için bir şey atmayacağım. Kart biriktirip atağa çıkmayı düşünüyorum. Tamam. Şöyle buradan haydutu da atalım. İyileştirici ruhu da basıyorum. Görünmezlik için her zaman elim tetikte arkadaşlar. Bu da çok çok önemli. Mesela ilk oynadığımda böyle bazen maçı kazanacakken özelliği basmama rağmen basmayıp böyle maçı kaybettiğimi biliyorum. Şimdi eğer ki dart'ı, eğer ki bir şey atmazsa dart'ı ok atmama gerek yok. Zaten ee, oraya vurabilir biraz, sorun değil. Güzel. Alev topu da geldi. Tamam, sıkıntı yok. Hemen atağa çıkacağım. Çünkü yani sen oraya yedi iksir basman zor. Bu koçbaşı oraya gider. Çete atarsın belki. Aslında biliyor musunuz? Bir prefire ok sallamayı düşünmedim değil. Şöyle arkadan bir hayalet atalım. Ne gelecek? Güçlü madenci döndü, evet. Şimdi buradan bir kraliçe atalım. Kart biriktirelim. Artık iki kat iksirdeyiz. Şöyle yapalım. Atla iyileştirici ruh. Arkadaşlar şimdi öbür tarafa ok basmak istemiyorum. Yani çünkü darta falan basmak varken Koçbaşı'nın evrimi de çok güçlü bu arada. Hemen şöyle bir oklar. Ana kuleyi açmış olabiliriz. Ya gerek yok artık.
Güzel. Daha bir şey atmıyorum. Gayet güzel. Hemen buradan gidelim. Alev topu, alev topunu da attı. Hemen ortadan evrimli barbarları basıyorum. Süt adam destesiyle de böyle benzer değil ama böyle hafif bir akrabalık olabilir. Ah be, yetseydi özellikle basardım. Koçbaşını dağıtıyorum. Evet güzel. İlk galibiyetim... Ga- Puh, konuşamadım. Galibiyetimizi aldık. Güzel bir üç taç yapıştırdık. Arkadaşlar golem ruhu başkadır. Bakın hani bu desteğiyle daha yine bir üç tacı alıyoruz. Golem ruhu çok başka. Yine toplayıcımız hayatta bu destede çok diyemeyiz ama yine de hasar aldık ama toplayıcımız hayatta diyebiliriz. Evet bakın güzel bir tabir oldu. E, Süt Adam destesinde kuleyi verdik ama toplayıcımız hayatta diyoruz. Burada da hasar aldık ama toplayıcımız hayatta diyebiliriz. Mesela maç başında aslında geriye düşmüştük ama sağlam güzel bir atakla üç tacı aldık. Yine şöyle yapalım. Toplayıcımız hemen <laughs> hızlı bir şekilde döndü. Hay, haydut evet. Valkür geldi. Hmm. Kraliçeye basıyorum. Şöyle yapalım. Biraz hayalet önden gitsin. Rakip bir şeyini alsın. Bunu bu taktiği yapıyorum. Hani biraz daha hayalet önden gitsin. Rakibe kartlarını harcasın. Daha etkili bir anda. Tamam. Mesela şu an özellik basılır. Hepsini orada aldık. Hatta belki önüne koçbaşı da basılması düşünülebilirdi ama biraz hızlı bir hamle olabilirdi. Agresif bir hamle olabilirdi. O yüzden biraz beklemek istedim. Bir toplayıcı diktik. Bakalım neyi varmış. Hemen şöyle yanlış atmadım değil mi? Yanlış attım ya. Niye böyle şimdi gel- gelecekler. Ya sen golemden başka oynayabilir misin diye. Şöyle yapalım barbarları. Evet, fıçı atacağım belliydi. Tertemiz sıfır hasarla savunduk. Oklarımızı da harcamadık. Yani fıçıyı aslında böyle savun... Hatta gidelim. Okları bekleteceğim. Bir dart falan atarsa oklar basarım. Vurması çok iyi oldu. Buraya da basılır. Oraya gider. O topçu biraz orada şey kalır. Güzel. Evet evet ağlamalar başladı. Kudurmalar başladı rakip tarafından. Evet, topçu yavaş yavaş <laughs> orada onları indirene kadar. Arkadaşlar Prenses Kulesi oynayın ya. Hani diğer kule birlikleri de güzeldir eyvallah ama. Ya ben Hançer Düşesi'nde denedim bu destede. Olmuyor. Prenses Kulesi gerçekten her anlamda mükemmel bir e, kule birliği. Şöyle yapıyorum. Çünkü duvar yıkıcı gelebilir arkasına. Tamam. Biraz orada hasar yeriz ama sorun değil. yüz otuz beş yüz otuz beş kaç eder? iki yüz yetmiş eder. O zaman bir hata daha çıkalım. Okları yine elimde tutuyorum.
E. Evet, maçı saldı. <laughs> Yani bundan sonra kazanman zor. Hani sadece oklar bile atsam kraliçeyi yaşatıp döndürürüm yani o okları. Vurman çok zor. Evet, ikinci maçımızda da üç tacı aldık. Ne oluyor arkadaşlar? Mısırlı'yı yendik bu arada. Muhammed Light'ın e, hemşerisini yendik. Güzel. İkinci galibiyetimizi de aldık. Güzel deste. <laughs> Evet, biraz desteği övüyorum şu an. Evet. Ryze. Şimdi bu destenin antileri ne mesela? Onlar hakkında da konuşalım. Destenizin antileri de mutlaka olacaktır. Mesela arkadaşlar Sütadam destesi bu desteğe anti. Açık bir şekilde. Hatta karşıma da geldiği zaman e, sağlam bir şekilde üçlüyorum. Onun dışında golem destelerine anti diyebiliriz. E, bu deste açısından. Ne yapalım? Şöyle yapacağım ya. Şu an haydut da yok elimde. Pekka'ymış. Hayalet ölseydi iyiydi. Hayalete vursana. Şimdi o hayalet bir de görünmez olup bize vuracak. Aa, öldü, çok güzel. Tersten gelebilir. O yüzden haydutumu da hazır tutuyorum. Bir anda koçbaşı falan atar. Güzel güzel, tamam. Yıldırımını attı. Bu tamam. Bizim için hani kraliçe açısından biraz kötü ama en azından toplayıcı dikebiliriz. Desteğin antilerinde yine tazıya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü tek hava kartı olduğu için tazı desteleri biraz sıkıntı olabiliyor. Golem desteleri biraz sıkıntı olabiliyor. Ama şöyle de bir mantık var. Arkadaşlar golem çok kullanılmıyor ki küreselde. Yani şimdi siz e, ya golem size anti eyvallah ama her destenin antisi var zaten. Ya golem zaten kullanılmıyor. Tazı golem küreselde en fazla yüzde beşlik bir kullanım oranına sahip. yüzde altıdır en fazla. En fazla yüzde yedidir. Yani zaten her destenin antisi olmak zorunda. Yani antisiz deste falan yok. Ne yapalım? Yine bunu atacağım ya. Ben bir tık şey oldum, afalladım. İyileştirici ruh falan atalım. Neyse böyle savunduk. Bir toplayıcı daha dikeceğim şimdi. Kraliçeyi de atamıyorum. E, barbarları da Pekka'ya saklamak istiyorum. E, çünkü öbür türlü biraz sıkıntılı olabilir durdurmam. Güzel. Güzel. Tertemiz savunduk yalnız. Bir atak vakti. Tersten de gidilebilir ama şu an buradan atılabilir yani. Bu bizim için e, bir sorun teşkil edeceğini düşünmemekteyim. Bir toplayıcı daha diktik. O koç binicisi yine vuracak. Aslında tersten de gidilebilir şu an aynen. Bir tersten biz bir gidelim. Şimdi buradan bir koçbaşı attım. Sen birazcık korkmaya başla. Biliyor musunuz? Şu an düşündüğüm bir hamle var. Evrimli cadı olmasaydı önüne barbar atacaktım. Durdurmaz sıkıntı olurdu. Ya bu cadı, cadı biraz sıkıntılı bir kart arkadaşlar. Hemen şöyle cadıya vuruyorsun değil mi? Harikasın okçu kraliçe. Şöyle yapalım hayaleti korumak için. Süper süper. Tamam.
Ona vur. Tamam, oraya vuracaksın. Ama peki terse ne yapacaksın? Bir tane daha vurmadı, süper. Hemen buradan gidelim. Aslında oklar da basabilirmişiz. Barbarları da basıyorum çünkü yapacak bir şey yok. Hayaleti de basıyorum. Evet. Sıkıntı yaşayacak biliyorum. Orada evrimli cadıyı atmasaydı ben oraya da atacaktım. Bu, bu atağı orada yapacaktım ben. Güzel, yakalayacağımı biliyordum bu atakta. Rakibi şaşırttık. Zaten oraya barbar şey pek kalsa bile yani bir şey yapamayacaktı. Güzel. Evrimli cadıya karşı da galibiyetimizi aldık. Hele ki özellikle mesela cadıyı böyle tek haliyle bulursanız özelliği bastığınız anda veya hayaletle falan bile alabilirsiniz. Yani bence en önemli işlev evrimli cadıyı savunmada iskeletsiz haliyle evrimli cadıyı yakalamak. Bunu yapabilirseniz evrimli cadıyı çok rahat indirirsiniz. Ama oraya şimdi ok at bekle olmaz. Beklemeyip hemen basın. Ya barbarlar nerede kardeşim ya? Bu burada da mı kart döngüsü? Barbarlarla ne güzel savunacaktık şimdi. Nerede barbarlar? Toplayıcıyı da dikemiyorum. Depremi var adamın. Bu maç evet üzücü biraz. Ana kulemizi açtık en azından. Yani öyle bakalım. Ya şimdi özellik basalım. Şu şövalye beyefendiyi bir alalım. Okları basabiliriz. Biniciye olabildiğince az hasar almamız lazım. Özellikle hani binici belki durdurulabilir ama özellikle arkadaşlar böyle arkadan fişekçi falan atıyorlar. Onlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu adam da yani işte şey yapmak için, e, barbarları eritmek için falan o hamleyi yapmak isteyecektir. Hayaletle şu şekilde savunalım. Süper. Hayalet bazen böyle afallıyorsun ama bazen de iş yapıyorsun ya. Seviyoruz seni. Bir tık bazen böyle mallık yaptığın <laughs> oluyor ama bazen de akıllı akıllı bir kart da olabiliyorsun yani. Değişik bir kart. Elektro ejder'e benzetiyorum aslında. Bazen süper, bazen çöp. Arkadaşlar artık şöyle bir haydut atalım. Koç başına at. Aa, aldıysak giderim ben. Tamam, okları da basarım. Fişekçi gelsin. Öldü. Özellikle aa özellik basamadım. Tüh be, arkada ya şöyle fişekçi böyle arkadan vuruyor ya. Neyse. Şimdi şu an belki bir atak yapabilir mi? Şöyle gel bakalım. Toplayıcı elimize kaldı. Tersten gidiyorum. Süper.
Kraliçe atalım. Yani kraliçeyi aslında biraz... Ha, hayalet. Bak okla, oraya falan vururdun. Bak iyisin dedik, aramız bozulurdu. Şu an mesela bir şey basabilir. Fişekçi falan belki yapabilir diyeceğim. Yaptı. Bu fişekçi başımızın belası. Evet, şöyle arkadan okları basıp yine mi vurdu o kuleye? Arkadaşlar bir tanesini atıyoruz, adam diğerini döndürüyor zaten. Koş! Koçbaşı! Vur! Vurdu mu? Aa, vurmadı. Tam vurdu, vurdu sandım bu arada. Öbür tarafa git fişekçi de bizi uğraştırma. Kraliçeyi atalım. Özellikle kraliçeyi hayatta tutup kart atarsanız o sayede döndürme şansınız biraz olsun artar. Mesela buradan buraya okları yine basıyorum. Atmamı şu an, özellik basmamı şu an için gerek yok gibi. Şu an basabilirim. Vur kuleye. Puh. Vur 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 vur. Vurduk ama yani hala gerideyiz. Şöyle yapalım. Bu deste evet savunmamız hiç şey savunuyor. Toplayıcıyı da dikemiyorum ya. Oldukça problem yani. Aslında kraliçeyi tersten de atmayı düşünebilirim. Şöyle yaptım. Bir şekilde gidiyor ya. Şu fişekçi var ya, çıldırtıyor beni. Şu an bir toplayıcı dikeceğim. kırk sekiz saniyede bir atakta bile yakalanabilir. Te- tekrardan döndürme olasılığı yüksek ama. Şöyle yaptım. Arkadaşlar gidiyorum gidiyorum ama savunuyor beni bir şekilde. Barbarları da basıyorum. Buradan da haydut atacağım şöyle. Artık her tuşa basıyorum yakalamak için. Haydut! Oklar! Koş! Barbar! Hayır ya. Evet, bu deste bizim için biraz sıkıntılı. Aslında biraz daha belki taktiği çözülebilirdi. Belki e, şey yapabilirdim. Arkadaşlar burada. Belki kraliçeyi öbür taraftan falan sallasaydım belki daha iyi olabilirdi. Yani sonuçta hala öğrenme aşamasındayım. Fena oynadığımı düşünmüyorum ama şöyle bir durum var. Dediğim gibi aynen kraliçeyi sürekli hayatta tutmak lazım. Bu sayede hızlıca ok döndürüp e, fişekçiyi sürekli eritmemiz lazım ama rakibin depreminin olması ve sürekli toplayıcımızın elimizde kalması bizim için biraz sıkıntılıydı.
Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Uzak doğudan bir arkadaşımız. Barbarları yine atalım. Güzel. Yine mi aynı deste? Ciddi misin sen? Hadi bakalım. Aynı desteğe karşı ikinci maç derken elektro ruh yoktu o destede. Belki belki değiştirmiştir bir kartı. Toplayıcıyı da dikemiyoruz. Haydut'u atalım bari. Bakalım o destem bir kesin emin olalım derken evet. Sanki biraz daha değiştirmiş hali olabilir. Hani o destede de zaten e, bazı oyuncular güçlü madenci... Geç attım ya. Bazı oyuncular güçlü madenciyi tercih ediyorlar. Bazı oyuncular e, işte şövalye kullanıyorlar bir önceki maçta olduğu gibi falan. Şimdi buradan bir hayalet basalım. Özelliği de basıyorum. Yani bu deste biraz daha farklı versiyonu gibi duruyor. Bir tane kuleye vurduk. İyileştirici ruh atalım. Güzel. Ana kulemizi de açtık. Yani fena değiliz. Ee, ama dediğim gibi sıkıntılı bir rakip. Depremi olma ihtimali çok yüksek zaten. Büyük ihtimalle de var. yüzde doksan dokuz var. Toplayıcımızı yine dikemiyoruz. Bu bizim için kötü bir durum. Barbarları yine attım. Ya böyle aslında rakip her binici attığında barbarlar atsak ya yine arkadan fişekçiyle de vurabilir. İşte o biraz sıkıntı. Fişekçi zaten başımızın belası. Deprem de yine keza öyle. Şimdi artık buradan bir kraliçe atalım. Atağı başlatalım. Kuleye üç vuracağımız atak. Tersten hayaleti basıyorum. Her şeyi de bir tarafa yığmamak lazım. Şöyle bir gelsene sen. Adam da attı. Güzel zamanda attı. Evet, haydut değişik değişik yollardan gidip kafa karıştırıyor. Hemen eritelim. Binici falan atar. Tersten gidiyorum. Okları bastım. Top. Vur hayalet. Vur. Vurmamız lazım. Ufak bir hasar bile çok çok önemli. Yalnız ben orada ruh da attım. Yine gidip uç. Uçmadı. Köprüdeki fişekçi başımızın belası. Yine döndürdü. Ve çok sağlam eritiyor. Şu an mesela bir bomba patlatabilir. Buradan bir kraliçe bastım.
Özellikle ha, bu sefer atmadı. Güçlü madenciyi böyle terse döndürmesi bizim e, kraliçemizin özelliğini de biraz sakata düşürebiliyor. Barbarları atıyorum. Bir vuruş mecburen yedik. Buradan bir hayalet. Buradan tekrar gidelim. Ah be, o bomba patlatmadan öldürseydik süper olurdu. E şu an ortadayız aslında. Yakalar mıyız? Derken yine top geldi. Ya bu evrimli top hala nerf, ya nerf yedi ama hala güçlü. Kraliçeyi arkadan attım. Deprem attı. Şöyle buradan da hemen buraya bir oklar. Ortaya da belki bir şey atar. Özellik. Yakalar mıyız? Süper. Koş. Vur haydut. bin sekiz yüz yetmiş süper. Buradan da gidelim. Bizim tekrardan bir barbar da döndürmemiz lazım. Koçbaşını da basacağım. Arkadaşlar şu an durmaksızın basıyorum. Süper süper süper. Koşun koşun koşun. yedi yüz otuz beş. Şöyle haydutu falan attım. Tamam. Kazandık galiba. Süper. üç, iki, bir. İşte bu. Arkadaşlar özellikle üç kat iksirde köprüden attığımız barbarlarla rakibi çok iyi zorladık. Çok büyük antiydi bize ya. Hani arkadaşlar toplayıcıyı dikemememiz gerçekten çok büyük sıkıntı bize. Çünkü sürekli olarak iksirde pardon e, yani şeyde destede üç karttan dönüyoruz. Hani zaten kraliçenin üç kart döngüsü, toplayıcıyı da atamıyoruz. Bir daha döngüden dönüyoruz. Gerçekten zor bir maçtı. Evet, buradaki ödülleri açalım. Yani şu sandığı falan açalım mesela. Goblin laneti falan. Mesela rakiplerimizin bir profiline ben bakmak istiyorum. Mesela bu adama bakalım. iki bin yirmi dörtte evet on yedi yapmış. Yalnız yine iyi bir oyuncu. Yani bin iki yüz yetmiş ikinciliği var dünyada ve biz gerçekten iyi oynamışız. Hani sonuçta ben bakıyorum dereceli oyuncuları yeniyorsam demek ki bu desteği biraz oynayabiliyorum. Mesela Farhat. Bakalım. Adam altı yüz üçüncülüğü varmış. Yani yine de güzel oynadık. Yani biraz daha böyle taktiklerini çözsek daha da iyi, daha sağlam maçlar çıkarabilirdik. Mesela Sam, Rise bakalım. Yani beş yüz dokuzunculuğu var, evet. Yani gördüğünüz üzere zaten sezonun başında Asya Şampiyona çıktığımız için sağlam oyuncuları yenmek bana da gurur veriyor. Çünkü bu desteğe alıştığımı, bu desteği iyi oynadığımı görebiliyorum bu sayede. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Deste hakkında yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Bir beğeni atarsanız da çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.